Seninki kaç vitesten herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Şaşırdınız değil mi? Atari oynayacağız sandınız değil mi? Grafikler falan. Valla ben de Atari oynamayı özledim açıkçası, o grafikleri falan. Güzel yani, müzikleri falan da güzeldi. Birazcık uğraştık. Bilmiyorum yani. Öyle oldu. Güzel gibi oldu sanırım. Bilmiyorum, siz ne diyorsunuz? Biraz açımızı genişlettik diyeceğim ama aslında bu gördüğünüz açıdan daha geniş bir açımız var. İlerleyen günlerde bu açı birazcık daha e, genişleyecek. Onu da söyleyeyim. E, bu videomuzun konusu da başlığı e, İSBİKE'ın Avrupa yakasında bulunan Florya Yeşilköy arasındaki güzergahını inceledik. Daha önce incelemiştik. Hani bir bakmak isterseniz şuradan bir link çıkması lazım. Oradan görebilirsiniz. Yani yirmi bir Mayıs iki bin on dörtte de İSBİKE'tan bize Twitter'dan denildi ki Florya'da yakın zamanda ilerleyen günlerde hizmete girecek dedi. Oradaki istasyonlar. Tamam dedik. Yani bizim bisikletimiz falan var da yine orası için çok değişik bir şey olacaktı. Hani çocuk, millet çocuğunu oraya gezdiriyor, ediyor bilmem ne. Yani insanlara gerçekten bambaşka bir dünya olacaktı. Neyse efendim. Sonra bekledik, bekledik, bekledik. Olmadı. Benim orayı ilk ziyaret ettiğim, videoyu çektiğim gün, e, o isbike Florya güzergahı, buradaki çıkan linkteki yirmi üç Nisan'dı. yirmi üç Nisan iki bin on dörtte aradan e, bir seneden fazla oldu. E, şu anda Ağustos ayı içerisindeyiz. Ve oraya baktığım zaman hakikaten çok üzüldüm. İstasyonlar, dört tane istasyon var Florya'dan Yeşilköy'e kadar. Ve bu istasyonların hiçbirinde bisiklet yok. O, o beni üzdü ve hepsi yani maalesef çürüyor. Zaten göreceksiniz videoda. E, pas içinde hepsi. Ve yani en son istasyona falan gittiğimde hani sıra sıra görmüştüm. E, iki bin on dörtte. Hepsine şey yükleniyordu. Sistem yükleniyordu o büyük bölümlere. Hani ne zaman olur, ne zaman şey olur, işte yüklüyoruz, o öyle olacak, böyle olacak, işte beyaz masa, isbike bilmem ne falan yazılım derken orası öyle bir unutuldu. Yani sözde unutuldu, biz unutmadık. Bizim güzergahlarımızın arasında bir yerde.
Hem bu isbike için cevap arıyoruz. Hani burası bir ölü yatırım mı? Yoksa e, bir şeyler olacak mı? Yenilenecek mi? Yenilense de bisiklet konulacak mı? Önemli olan o. Turnikeleri yap, parkı yap, sistemi kur ama bisiklet olmadıktan sonra orası öyle ölü bir yatırım. Yoksa birileri para kazanmak mı istiyor haybeden? Orası da soru işareti. İkincisi ise e, Florya Yeşilköy arasındaki İsbike'ların bulunduğu sözde bisiklet yolunu ben bisiklet yolu olarak kabul etmiyorum. Bu benim şahsi görüşüm. Neden derseniz yine görüntülerde biraz sonra izleyeceksiniz zaten. E, bunu söylememin sebebi şu. Birincisi gündüz vakti için söyleyeyim. E, ızgaralı yollar, e, mazgallar e, diklemesine hala ve değişmemiş yani hiçbir şekilde. Ha, hani millet takılır buraya falan diye öyle bir şey yok. İkincisi çimenlik var, bisiklet yolu var, kumsal var, deniz var. Belli bölümlerde ki bölümler birazcık daha fazla, hani kayalıklar da var. Ve bu yolda bisiklet yolu kullan, koymak isterseniz özellikle İstanbul ve Türkiye gibi bir yerde, yani Türkiye hepsini kapsamayalım da, İnsanlar çime oturuyor. Biliyorsunuz mangal style'ların yaptığını. Çimenlere oturuyor. Ondan sonra a deniz var hesabından, yani kısa yolunda biz buraya yerleşelim. Kumsal zaten sıcak, güneş geliyor. Hani şemsiyeyle mi uğraşacağız bilmem ne. Oradan hop biz direkt denize atlarız. Bisiklet yolu orada ölüyor. Keza Luna Park'ın olduğu bir yer, işte Ramazan'a denk gelmişti sanırım. Temmuz içerisinde almıştım görüntüleri. Gündüz açık değildi ama şu anda açık. Yani orası bir ana baba günü. Orada bisiklet yolu mantıklı görmüyorum açıkçası. Çünkü oraya Aqua Florya'nın yanına yeni bir site gibi bir yer yapıldı. Harfiyat kamyonları devamlı girip çıkıyor. Ee, ve hani neyin ne olduğu belli değil. Arabalar geçiyor, motosikletler geçiyor. Karman çorman bir yer olmuş, öyle söyleyeyim. Hani akşamına dönersek, o yolu akşam da gözlemledim. Akşam da şöyle söyleyeyim, orası uçakların iniş yaptığı bir güzergah. Haliyle oranın çok ışıklı olmaması lazım. Ve sahil kapkaranlık. Hani yürümek için aydınlatmalar var ama onlar hiçbir şekilde etrafı aydınlatmıyor. Çünkü uçakların iniş rotasını değiştirmesini, yani havaalanını daha rahat görmeleri için kaptanların. Hani karanlıkta bir şey, hani ön, ön aydınlatmanız var, tamam eyvallah. Buradan iyice bir şekilde sürüş yapabilirsiniz ama dediğim gibi hani Luna Park var orada, insanlar orada daha çok yürüyüşe çıkıyorlar. Orada kalabalık alışveriş merkezinin çıkışları var.
Tam bir kaos. Gecede çok sürüş yapabil-, yapılabileceğini sanmıyorum. Hani yapan var. Ama sağlıklı bir şekilde sürüş yapılacağını ben onay vermiyorum şahsen. Ama bir şekilde yine insanlar orayı kullanmaya çalışacaklardır ki kullanmasını istiyorum tabii. Ya da bisiklet yolunun birazcık daha sağ tarafa alınması gerekmekte. Onu zaten Ali mi Ahmet Bey zaten yazmış ilk videonun altına. Sağ tarafa alınıp oradan devam etmesi yolunda hiç olmazsa alışveriş merkezinin çıkışları veya ne bileyim, e, çimlerden fırlayan çocuklar falan için birazcık daha ek bir alan, bir boşluk olur düşüncesindeyim. Ee, daha lafı fazla uzatmayalım. Zaten durdurduğumuz bölümler var. Ee, fazla konuşmak istemedim. Açıklamalar bulundurdum. Biraz da gülelim, eğlenelim istedim. Sizin yorumlarınız varsa tabii aşağıya belirtebilirsiniz. İzleyelim bakalım neler oluyor. Siz ne diyeceksiniz, hep beraber görelim.
Şimdi işin özetine gelirsek, şimdi bu yol başta da anlattığım gibi size soruyorum. Yorum bölümü, bölümüne yazalım. Hatta web sitesine koyuyorum. Seninki kaç vites nokta com'a. Orada da paylaşabiliriz yorumlarımızı. Sizce bu yol gerçekten kullanış, kullanışlı cümle kuramıyorum. Sizce bu yol kullanışlı mı? Kullanılabilir mi? Veya kullanılabilecekse ne kadar e, entegre edilebilir bisiklet yoluna? Çünkü bisiklet yolundan başka her şeye benziyor. Boyandı etti, işte bakın biz böyle yaptık şöyle yaptık diye fotoğrafları da yine eklerim iki bin on dörtteki. E, mantık çerçevesi içinde neler olabilir, ne, nasıl geliştirilebilir, daha güvenli hale nasıl getirilir, bir beyin fırtınası yapalım bakalım, onu da yazalım Beyaz Masa ve İsbike'a. Bakalım onlar ne diyecek. İnşallah bir sene daha beklemeyiz. İnşallah sökülmez deriz. Bu arada şöyle bir şey var. Seninki kaç vitesin müzik kanalı açıldı. Onu da videonun sonunda zaten aşağıda göreceksiniz. S K V müzik diye. Ee, içeriye bir tane müzik aslında koymam gerekiyordu. Evet. O aslında müzik nerede var? GoPro'nun timelapse çekimlerinin altında var.
Müzik altında derken arka fon müziği olarak şey yaptım. Ee, bir tane ufak bir albüm yaptım. Albüm derken e, içinde birçok parça olacak ve bisikletlere özel. İsimleri de zaten garip birçoğunun. Bisiklete adanmış parçalar. Bisiklet üzerinde e, sürüş gerçekleştirirken gelen fikirlerden doğan eserler, öyle söyleyeyim. Bunlar olacak. Başka neler olacak? Böyle değişik çekimler falan olabilirse e, onları kullanacağım. Yine arkaya bir müzik koyacağım. Müziksiz olmuyor açıkçası. Sanatsız ve müziksiz. Benim söyleyeceklerim bunlar. Kendinize çok iyi bakın. İki tekerle kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yol verin, hele bir yol geçeyim. Yol verin.